Protist aleminde yer alan bir canlıda grafikteki değişimlerin gerçekleştiği bilindiğine göre hangi yorumlar yapılabilir? Bakın karbondioksit tüketip oksijen üretmiş. Dolayısıyla burada bir fotosentez reaksiyonu var. Kontraktil koful faaliyeti varsa burada ne diyeceğiz? Tatlı suda yaşar. Ee, D N A replikasyonu arttıkça canlı sayısı artmış. Yani bölünerek çoğalabiliyor, sayısını arttırabiliyor. Bu ifadeyi kullanabilirsiniz. Şimdi bakın fotoototrof beslenir ifadesi tamam. Deniz ve okyanuslar tuzlu ortamlardır. Tatlı ortam değil. Tek hücrelidir. Hocam bunu nereden çıkartabiliyoruz? İşte canlı sayısı her D N A replikasyonda artmış. Dolayısıyla hani birden iki, ikiden dört şeklinde bir çoğalma gösterebilmiş. Cevabımız bir ve üç olacak. Gürkan bir araştırma yapmış bakın protista alemi ile ilgili. Ve iki tane canlı ile ilgili bakın K canlısı protein, vitamin, mineral içeriği zengin. Deniz ve okyanuslarda yaşayan diğer canlıların besin ve oksijen kaynağıdır demiş. Aklıma algler geliyor arkadaşlar. L canlısı sporla çoğalabilmekte. Anofel cinsi dişi sivrisinekle insana bulaşıyor ve sıtma hastalığına neden oluyor. Bu da sporlu bir canlı değil mi? Mesela Plasmodium malaria. Plasmodium. Peki. Buna göre edindiği bilgiler doğrultusunda Gürkan çıkarımlarından hangilerinde bulunabilir? K canlısı fotoototrof, L canlısı parazit beslenir. Evet, doğru. K ve L canlıların yaşam ortamları aynıdır demiş. Şimdi şöyle söyleyelim. Bir tanesi karasal hayata uyum sağlamış, bir tanesi sulak ortamlara uyum sağlamış. Bundan ulaşamıyoruz bakın. Protista aleminde bazı canlılar omurgalılarda hastalığa neden olabilir ki L canlısı bunlara en güzel örneklerden bir tanesi. Cevabımız D seçeneği. Paramesyum hücresinde kontraktil koful faaliyeti artmış bakın. Kontraktil koful faaliyeti neden artar hocam? Paramesyumun içerisine aşırı derecede su girmeye başlamışsa kontraktil koful A T P harcayarak bu suyu dışarı atar. Şimdi hücre içerisinde su girişi artmış bakın. Dolayısıyla dışarıya atmak için de A T P harcadığına göre mitokondri faaliyeti artmıştır. Sitoplazma yoğunluğu artmıştır. Bakın T sıfır T bir zaman dilimi ile ilgili konuştuğunuzda e, sitoplazma içerisindeki su oranı arttığı için kontraktil koful faaliyeti artıyor. Dolayısıyla su oranı artan bir yerde yoğunluğun artışından bahsedemezsiniz arkadaşlar. Cevabımız bir ve iki olacak. Paramesyum, amip ve öglena canlıları kullanılarak deney düzeni hazırlanmış. K L M düzeneklerinde canlıların hayatta kalma süreleri K büyük L büyük M şeklinde saptanmış. Bu ne ile açıklanabilir? Şimdi bakalım arkadaşlar. Paramesyum, öglena, su, mineral, glikoz.
Paramesyum amip su ve glikoz. Öglena amip su ve mineral ama karanlık ortam. Şimdi karanlık ortamda bu iki canlı da nedir? Heterotrof. Ve bakın ortamlarında glikoz gibi ya da amino asit gibi bir organik madde yok. Gerçekten hem heterotrof bırakıyoruz hocam hem de besin vermiyoruz. Tabii ki kısa süre yaşarlar. Bu tarafa baktığınızda ise öglena ışıkta fotosentez yapacak. Hem ortamda glikoz var hem öglena glikoz üretecek. Dolayısıyla heterotrof olan paramesyum hem ototrof hem heterotrof olan öglena uzun süre yaşayacak. Karanlık ortamda iki tane heterotrof canlı var ama glikozları da var. O yüzden L M'den fazla yaşayacak. Peki bu neyle açıklandı o zaman? Canlıların beslenme şekilleriyle açıklanan bir durum. Sonuçta eğer canlı ototrofsa ışığını vermişsen yaşamaya devam edecek. Su ve mineralli ortamda, ama vermemişsen tabii ki yaşam süresi kısalacak. Cevabımız yalnız bir. Protista aleminde yer alan bir canlıda özelliklerinden hangisi kesinlikle görülmez? Kemosentez arkadaşlar prokaryot canlılarda karşımıza çıkan bir şey. Ama protistler nedir? Ökaryottur. Oksijenli solunum yapma birçoğunda var. Sporla üreme arkadaşlar mesela plazmodium, sporlar diye bir başlık var. Koloni oluşturma yani algler gibi yan yana gelerek arkadaşlar birlikte koloni oluşturan türler var. Kesinlikle görülmez ifadesi arkadaşlar kemosentez, cevabımız yalnız bir olacak. Protistlerde üç farklı canlı türüyle ilgili bilgiler verilmiş arkadaşlar. Hangileri doğrudur diyor. Bakın K kloroplast bulundurur. Aklıma öglena geliyor ya da algler geliyor. Bir soru işareti koyalım. Yalancı ayak oluşturanlar amip. Şu şekilde biliyorsunuz ki yalancı ayaklarla hareket ediyor. İş bölümüne dayalı koloni bu alg arkadaşlar. Şimdi bu canlı türleriyle ilgili K canlı türü gece gündüz sürekli atmosfer oksijenine katkı sağlar. Ama hocam yani kloroplast fotosentez yapar. Fotosentez de gündüz yapılır. Bir gitti. L canlı türü fagositoz yapabilir ki yalancı ayaklarla dışarıdan besini fagositoz da alabilir. M canlı türü çok hücreli olabilir demiş. Şimdi burada şuna dikkat etmeniz lazım. Hani kolonilerde arkadaşlar binlerce hücre yan yana gelerek e, kolonileri oluşturur. Bundan kastı çok hücreli olmak. Yani buralarda e, lütfen şunu anlamayın. E, her ne kadar konu e, şu anda müfredat dışı olsa da koloniler arkadaşlar doku, organ, sistem oluşturamaz. Burada kolonideki hücreler birbirinden yüzde yüz bağımsız olacağı gibi sadece belli görevler e, aralarında paylaşılmış olabilir. Mesela en dışarıdakiler hareketten sorumludur. İşte etraftakiler besin sentezinden sorumludur gibi. Hani çok hücreliden kastımız o. Öyle profesyonel bir çok hücrelilik değil, böyle hayvanlardaki, bitkilerdeki gibi.
O yüzden cevabımız iki ve üç olacak. Bir bilim insanı sınıflandırma kategorisini bilmediği bir canlıda hangisini saptarsa bunun protist olduğunu kanıtlayabilir. Şimdi kamçı demiş. Mesela Öglena'da da kamçı var ama bakterilerde de kamçı olabilir. Buradan hemen şunu hatırlatalım ama Öglena ökaryot kamçısı, bakteri prokaryot kamçısı, bunların yapıları birbirinden farklı. Hani isimlerin aynı olmasına aldanmayalım. Histon proteinle çevrilmiş D N A ki biz bunu arkelerden itibaren birçok canlıda görüyoruz. O yüzden burada da e, sonuç alamaz. Klorofil, bakterilerde de klorofil olabilir, bitkilerde de olabilir değil mi? Plazmit D N A bakteri de olabilir, arke de olabilir. Biz protist arıyoruz. Kontraktil koful işte arkadaşlar buna yıldız atabilirsiniz. Tatlı sularda yaşayan, e, tek hücreli ve çeperi olmayan protistlerde hücre içerisine giren fazla suyu A T P harcayarak dışarı atmaya yarayan ve bu sayede de hücrenin parçalanmasını engelleyen yapıdır ve protistlere özgüdür. Cevabımız E seçeneği. Amip, öglena, cıvık mantar, protistler verilmiş bakın. X, Y, Z, T, W özellikleri ilgili hangisi yanlıştır? X kontraktil koful bulunur mu? Evet, öglena ve amip tatlı sularda yaşıyor ve çepersiz canlılar kontraktil koful bulundururlar. Neden cıvık mantarlarda yok? Onlar tatlı sularda değil de nemli ortamlarda yaşıyorlar. O yüzden kontraktil kofula ihtiyaçları yok. Hepsi arkadaşlar ökaryot hücre yapısında. O yüzden bu ifade de doğru. Z fotosentez yapma demiş. Cıvık mantarlar arkadaşlar heterotroftur. Fotosentez yapamazlar. Sadece öglena fotosentez yapmalıydı. Yani Z burada olmalıydı. T yalancı ayak oluşturma. Bakın cıvık mantarlar neden gerçek mantarlarla incelenmiyor biliyor musunuz? Çünkü çeper yapıları yok. Dolayısıyla ameboid hareket ederler. Aynı amip gibi yalancı ayak oluştururlar ve cıvık mantarlar birçok türleri arkadaşlar çok çekirdeklidir. O yüzden cevabımız C seçeneği. Bir araştırmacı K V L canlı türlerini incelediğinde bazı veriler elde etmiş. Bakın bu araştırmacı K V L canlıları ile ilgili özelliklerinden hangilerinin ortak olduğunu söyleyebilir. Şimdi birinde çift çekirdek var, birinde tek çekirdek, biri kamçıyla hareket ediyor, biri silleriyle hareket ediyor. İkisi de ökaryot, ikisi de tek hücreli. Peki şöyle bir silleriyle hareket edip tek hücreli ökaryot bir canlı, bir de çift çekirdekli aklıma paramesyumu getiriyor benim. Şöyle yazalım. Bir de tek çekirdekli kamçı başta aklıma öglena getiriyor. Hani şöyle bir yazalım aklımıza gelenleri. Bir de kontraktil koful bulunuyor. Uygun mudur? Uygundur hocam. İkisi de tek hücreli. Peki. Eşeysiz üreme Şimdi biz böyle birer tane canlı söyledik arkadaşlar. Paramecium ve Öglena ile ilgili. Zaten soruda söylenebilirlik sorusu. Eğer canlılar bu ise ki bu tanıma uyuyor. Eşeysiz üreme görülür. Bunda enine, bunda boyuna bölünerek eşeysiz üreme görülür. Aktif hareket etme, bakın bu silleriyle, bu da kamçısıyla aktif hareket edebilir. Ama ototrof beslenme, şimdi eğer zaten öz-, örnekler bu ise öglena ototrof ve heterotrof beslenme gösterir. Paramecium ise sadece heterotrof beslenme gösterir. Dolayısıyla bu ortak değildir. Cevabımız bir ve iki. Yani söylenebilirlik sorusunda aklınıza gelen ilk canlıları bu şekilde yazarsanız arkadaşlar sonuca çok rahat ulaşacaksınızdır. Hangisi protista içinde yer almaz? Bakın sadece isim bilerek bile çözebileceğiniz bir soru. Amip, öglena, plazmodium sporlu biliyorsunuz. İşte öglena kamçılı, amip yalancı ayaklı. Algler vardı. Bir de cıvık mantarlar var arkadaşlar. Şapkalı mantarlar fungi dediğimiz mantarlar alemi içerisinde incelenir. Cevabımız D seçeneği.